Ayıbıma ortak olmak ister misin dedim. Ne ayıbı der gibi baktı gözlerime. Ayıbım işte seni sevmek dedim. Ayıbıma ortak olup sen de beni sever misin? Severcesine baktı yine. Giderken yakacağını bilememişim. Sonra bir sustu, pir sustu gözlerim. Sesine sağırlaştı yüreğim. Atmadı bir daha kalbim. İnan hiç hissetmedim. Kimseyi de almadım hayatıma. Hiç gerek görmedim. Uçmak isteyip de uçamayan bir kuş gibi çırpınışlarımı izledim. Kimse de kanatlarımı sarıp uçurmadı beni. Kimse özgürlüğüme kavuşmamı istememiş gibi. Yaralar en çok iyileşince acırmış. İyileşsin de acısa da olur dedim. Çok şey dedim de duyuramadım sesimi. Hadi bırakın şimdi her şeyi. Gökyüzüne salın, uçurun beni. Gökyüzüne salın, uçurun beni.